Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma da hoş geldiniz. Bu videomuzda 70.000 kupa kasma serisine devam ediyorum. Bayağı az kaldı, 3000 kupadan az bir kupa kaldı, 70.000 kupa olmama. Bakalım bu videodan kasabilecek miyiz? Videoya geçmeden önce 100 abone yolculuğumda siz de bana destek olmak için aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. O zaman iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Wasabi güçleri gelmeden önce bu videoyu çekeyim dedim. Yoksa Wasabi oldu mu çok güçlü olacakları için o yüzden şimdi çekmeye karar verdim. Yani bir saat var, bir saatte bu videoyu çok rahat bir şekilde hallederim. Zaten bu kalla iki maç atıp sonra siz benim bunu 800'e atacağım. Sonra da diğer karakterlere geçeceğiz. Ve internetim kasıyor. Niye kasıyor? İnternet kasıyor. Heh, düzeldi. Ve ben buradan nasıl çıkacağım? Ve oyun çok kasıyor. Neden? Oğlum benim internette bir şey yok. Ölecek o. Lan nasıl ölmüyor? Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Bu arada sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Bu arada Oni avında çılgın 2 oldum. Bu oyun nasıl arkadaşlar? Oyun çok laga girdi. Ne oluyor? Şu an full... Ah. Oğlum. Bu nasıl bir oyun arkadaşlar? Ben bu videoyu nasıl çekeceğim? İnternetim çok kötü. Şuradan bir gidelim. Oğlum. Ve ilk 5'e girdik galiba. Ama çok internetim. İlk 4'e girmişiz. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar internetim kötü olduğu için ben en iyisi kazandığım yerleri siz görün. Arkadaşlar siz gördünüz zaten, kaldı 800 kupaya attık. Şimdi de 1-2 maç Emz ile oynayıp sonra da yine kupa kasmaya başlayacağım. Ve ben yine ölmedim. Ölmedim. Ölmeyeceğim. Charlie'yi alabilir miyiz? Bence alırız. Ama tabii ve aldık. Çok iyi. Bu arada bir yandan yağmur bastırdı. Yağmur sesi geliyorsa özür dilerim şimdiden arkadaşlar. Hani normalde masada çekiyorum ben videoları. Hani çok oraya ses geldiği için şu an masada çekemiyorum.
Telefondan oynuyorum, telefondan çekiyorum kısacası. Ve öldük. Ama ilk ikiye girdiğimiz için 10 kupamızı aldık. O zaman diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başladık maça. Yukarıda Miko var. Miko'ya sataşmak istemiyorum. Çünkü kafamıza atlayıp bizi çok rahat bir şekilde öldürebilir. Frank'e dala vurabilirim ama aksesuarını bastı ve bunu da bunlara saldırdım. Ve Frank'i öldürdük. Hayra 2'ymiş. Hayra olsa öyle oynamaz Frank'i. Kutunun iki canı kaldı. Böyle bir şey olamaz ya. Bu arada kapak fotoğrafını falan hazırladım. Yemek yiyeceğim birazdan. Ona yetiştirmem lazım videoyu. Wasabi 3'le gelmeden. Bugün sizi videosuz bırakmak istemedim. O yüzden video çekiyorum. Size bir abone olup like atarsınız ya. Tamam, onu koşturduk buradan. Şurada adam var mıdır ya? Yokmuş, tamam. Bu da birazcık bekleyelim arkadaşlar. Bu arada Stu aksesuarını basmış. Ve biz şöyle yaparak Stu'yu öldürdük. Mike var. Mike'ı buraya sokmamaya çalışacağım. Mike'ı buradan buraya sokmazsak. Chat arkadaş şaka gibi. O bana nasıl tuttu arkadaşlar, anlamadım. O zaman diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar oda baskını yedim ya. Annem yemeğe çağırıyor. Benim bu videoyu hemen hızlıca 8-9 dakika yapmam ve bu videoyu bitirmem lazım. Öldüremez, öldüremez. Aldık zaten. Maçlar hızlı geçiyor ama video 8 dakika olması lazım. Yoksa izlenmeyecek. Özellikle 8 dakika yapmaya çalışıyorum da. Abi. Ve öldük. Şaka gibi ya. 2'de 1 5. oluyoruz. Artık biraz ciddi oynamanın zamanı geldi. O zaman son 2-3 maç diyelim. Arkadaşlar hemen şu yükü almamız lazım. Mike gelmeden buraya. Mike geldi mi bize bomba atacak kafamıza, o yüzden. Tamam, aldık, sıkıntı yok. Şuradaki yükü alabilirsek güzel olur. Tamam. Bu arada Emz oynamasını seviyorum ya ben. De Piper var yukarıda. Ve aşağıda Mike vardı galiba. İnşallah sıkışmayız. Adam yokmuş zaten.
Şuradan Mike'ı öldüremedik. Tamam. Son anda ultisini bıraktı. Bu arada izleniyoruz ve biz buradan nasıl kurtulacağız? Çok merak ediyorum. Nasıl yapacağız? Bir şekil kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada yağmur hızlandı. Yağmur sesi gelirse özür dilerim. Şaka bir video çekeceğim zaman yağmur yağıyor ya. Yağsın yağsın, bir şey demiyorum da video çekerken sıkıntı etmezsiniz ya diye düşünüyorum. Ve buradan dördüncü yere girdik. Ve abi şunun menzili çok uzun ya. Oğlum kaç tane Jeyong var? İki Jeyong sıkıştırdı bize. Neyse buradan 8 kupayı aldık. O zaman son maçımıza geçelim. Arkadaşlar bu maçı bitirip hızlı bir şekilde, tabi ölmeden bitirirsek güzel olur. Bizim buradan çıkmamız lazım. Yoksa Edgar'la Amber bizi öldürecek. Ve alabilecek miyiz? Alamadık. Ve ilk eksi 5'imizi yedik. O zaman telafi maçına giriyoruz. İşte telafi maçı dedim. İnşallah bu maçta da ölmem yani. Şu Leon'u biraz kovalım şuradan. Son maç dedim. Her zaman bu şekil oluyor. Yürü git Leon kanka. Yürü. Leon git bak. Ya sen öleceksin ya ben. Ama tabii ben ölmeyeceğim. Mike Leon'u öldürdük. Ve Mike bize saldıracak kesin. Aksesuarını atmadığı sürece bir şey yok ve boş attı. Bu arada videoyu büyük ihtimalle 10-11 civarları gibi mi yayınlanır bilmiyorum ama 10.30'da yayınlanabilir. Ben şu an 10'u 15 gece çekiyorum. Büyük ihtimalle 11'e doğru yayınlanmış olur. Ve bizim burada dikkatli olmamız lazım. Eksi 5 yediğimiz için 8 ilk 2'ye girmeye çalışacağım. Mike'ın şeylerini adamın üstüne yürümeyecektim. O zaman ben telafi maçı için bir maç daha atıp siz oraya görüyorsunuz. Sonra da videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar bir iki kere denedim ama eksi yediğimden dolayı onları göstermedim. Bu maçta ciddi oynamaya çalışacağım artık. Birazcık aksesuarı yanlış kullandım. Boşa kullandım yani. Leon uzaktan vurdurtmamalıyız da ve biz yine öleceğiz gibi duruyor. Ama niye öleceğim diyeyim ki? Ölmeyeceğim. Tamam.
Ölmeyeceğim. Niye ölüyorum ölüyorum diyeyim ki hep. Ve Miko onu öldürdü. O zaman ben ilk ikiye girip ya da ilk dörde girip geliyorum. Arkadaşlar, ilk 5'e girdim. O zaman ana menümüze geçelim. Arkadaşlar, video bu kadarlık olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.